Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Farming Simulator 23'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde soya fasulyesi ekmiştik ve bugün soya fasulyelerini hasat edeceğiz. İki tane tarlaya ekmiştik. Bire bir dakika şuradan abi bütün yanlış tuşlara bastım. 1 ve 2. tarlamıza ekmiştik ve bunlar hasata hazır. Şimdi bunları biçeceğiz. Şimdi şöyle birini işçiye vereceğim. Diğerini de ben şey yapacağım. Şöyle binelim. Dur hacım dur. Sana doğru bir yanaştırayım da. Tamamdır. Şimdi diğer biçer de ben alayım abi. Biçer dursun. Evet, bunu da ben. Bu arada bunu da bir işçiye vereyim. Ben bir romork alayım abi. Şimdi remork, bir tane küçük remorkumuz var. 5.4 ton, 6.5 ton, 4.5 ton, 2.6, 13 nokta. Biz şundan alalım. Bir tane. De bunun için bir traktör alalım. Fark etmez ya. Gidelim bu remorkumuzu bir getirelim.
Yeteceğini düşünüyorum. Ha, bu var, bir de öbürü var. İkisi yeter diye düşünüyorum. Yetmezse tekrar alırız. Şimdilik bunu bir götürelim. Bunları daha sonra satacağız. Da bu bölümde satar mıyız bilmiyorum. Hani duruma göre bakacağız. Bir de şu moruk var. Ya bunun ikisi yeteceğini düşünüyorum ben ya. Şimdi bunu buraya getireyim abi. Bu burada dura dursun. Biçiyor. Şu buraya bir getirsin abi. Bu tarla bitmiş neredeyse ya. Tabi bıçak büyük olunca hacım dur, ne örüyorsun? Şurayı niye almıyorsun hacı? Şöyle bir ekran görüntüsü alayım.
Şimdi Ocak ayındayız bu arada. Ocak ayına geldik. Tabii ben hasadı hazır hale getirmek için gün atlattım filan. O yüzden şu an Ocak ayındayız. Artık bir dahaki bu 3 tarlayı sürmemiz gerekecek. Ben olmadı bu sürme işlerini video dışında yaparım. Belki, bilmiyorum. Sürerim yani, bu hiç şey yapmam. Bu arada bura bitti. Artık bir dahaki bölüm balya, şu samanları toplarız, balyaları. Balya yaparız. Ondan sonra bakarız yani bir sonraki bölüm. Bizim diğeri de şey yapıyor. Belki almasak bile yetecekti römork. Neyse biz önemli değil. Yani römork aldığımız römork boşaltırız. Dur. Şurada kaldı. O zaman burayı almıyor mu? Aynen almamış.
Şimdi diğer işçi ne yapmış? İşçi hallediyor şu an. O burayı hallediyor. Biz de öbür uca gidelim. Ne kadar para kazanacağız bakalım. Artık bir dahakine ne ekeriz bilmiyorum ama yani para yapacak bir şey ekmemiz lazım. Çünkü bizim hayvancılığa girişeceğiz. Yani bir sürü işimiz var. Yani bayağı uzun. Ulan dur. Farming Simulator bayağı uzun bir seri olacak gibi duruyor. Çünkü para kazanacağız filan derken bazı işleri. Tamam, ekipmanları almak parasız. Allah'tan parasız yani, hileli oynadığımdan dolayı ama yani o hayvan yerine ahır almamız falan bayağı bir parayla. Bunlar içinde paraya. Dur dayı, dur dayı, dur. Dur. Gel. İşçi dayı gel. Bunu bir gidip boşaltalım.
Çok az ya. Beklediğimden bayağı az çıktı. İçeride böyle şuraya şöyle koyalım şöyle içeride böyle. Her yere hasat edilmiş. Ulan. Şöyle. Bunun boru uzun zaten. Onu ağacı boşalt. Boşalttı. Bu da burada dursun abi. Tamam. Güzel. Şimdi tabii burada kaç ton olduğunu falan göstermiyor. Keşke gösterse. Ama yani <laughs> bayağı az çıktı. Ben bu kadar harbi beklemiyordum ya. Şimdi abi bizim bunu satmamız gerekecek.
Depoda 6 ton şeyimiz var. Soya fasulyesi gözükmüyor şu an. Depoya koysak gözükür. Tabii şu an depoya koymayacağız. Yani dediğim gibi bizim bayağı bir hayvancılık işine geçmemiz lazım. Kek. Nasıl yapılıyor ki? Bayağı para kazandırıyor kek ya. 10.000 liradan gidiyor. Oha. Ekmek filan. Kıyafet. Vay. 22.000 lira. Bunlar kesin pamuktan mamuktan bir şekilde yapılıyordur. Bunları nasıl yapıldığını bilmiyorum. Mısır gevreği. Kanola yağı, ayçiçek yağı, kuru üzüm, üzüm suyu var. Tabi bunlara da üzümlere girişeceğiz tabi. Mobilya, çikolata filan. Bunlar tabi iyi para kazandırıyor ama tabi biz bunların nasıl yapıldığını bilmiyorum şu an. Öğreneceğiz artık. Öğrence yapacağız onları da. Şimdi bizim neredesin? Süpürge darısı, üzüm zeytin, soya fasulyesi. Şu an 1632 liradan Kuzey Tarım ve Kuzey Yem ve Tahıl yerinde satacağız. Oranın yerde ama. Ta o yanda. Şimdi oraya nasıl giderek? İşaretlediğim yer nere lan? Ta ora. Buradan sola dönersek. Tamam. Doğru mu gidiyorum bakayım bir. Ben neredeyim ki? Ben buradayım oğlum ben. Yanlış gidiyoruz, dur. Şimdi. Şuradan gideceğiz ha. Kamera açısı sapıttı. Şimdi ben kayıt desin bir. Buradayım. Buradan sola döneceğim. Sola döneceğim buradan. Tabii bizim ciddi anlamda deli bir para kazanmamız gerekecek.
Buradan gitsem ne olur? Buradan gidersem olur. İleriden sola dönerim. Aha da buradan sola döndüm mü? Sağa döndüm mü? İleride. Aynen abi, şu an en çok satanı. Tabi düşüşte şu an. O yüzden. 12.000 lira kazandık. <laughs> Çok kazandık ya. Vay vay, bu tarla neymiş? Tarlada ne var? Kanalı mı? Bu tarla ne kadarmış? 409.000 lira. Tarlalar da çok pahalı be ya. Bura ne abi? Ha, gübre, tohum. Tamam abi, burada gerek yok. Bizim zaten şeyimiz de var. Geri dönelim biz. Sonra da videoyu bitirelim. Yani 12.000 lira para kazandık. Yani çok kazanmadık. Zaten bayağı azdı yani. Ben hiç harbiden bu kadar beklemiyordum. Ben daha fazla çıkar diye düşünüyordum ama tabii bu para konusu biraz sıkıntılı. Para kazanmak biraz sıkıntılı. Şu an öyle gözüküyor. Yani bakalım.
Evet arkadaşlar, sizden bu videoya bol bol beğeni bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Artık dediğim gibi bir sonraki bölüm balya falan yaparız. Ondan sonra bakarız. Ama para kazanmak biraz sıkıntılı gibi duruyor şimdilik. Şu tabii şunlar falan çok para ediyor ama kıyafetler şu filan, peynir, kek filan bunlar çok deli bir para ediyor ama bunlar nasıl yapıldığını bilmiyorum. Onları da artık öğreneceğiz. Onları da yaparızsak deli bir para kazanırız gibi diye ümit ediyorum. Burada var mı bu arada? Bilmiyorum, burada yok şu an herhalde. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.